Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle partneri BuzzMyVideos olan Türk YouTuber'ları derledim. Daha çok istiyorsanız bunu beğenip sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Toplam yirmi bir tane YouTuber var. E, ben bunları hemen size hızlı hızlı okuyacağım. Çünkü zaten hepsini bildiğinizi düşünüyorum. En az abonesi zaten kırk sekiz bin ve belki onu birazcık tanıtırım. E, belki bilmedikleriniz olur falan, tanıtmak istemedim arkadaşlar. Normalde yazdım hepsinin hangi ne zaman kurulduğunu, kaç aboneli olduğunu ve YouTube'a neyle girdiklerini, hangi sektörde girdiklerini falan hepsini yazdım arkadaşlar. Hemen isterseniz başlayalım. İlk sıramızda Enes Batur var arkadaşlar. Oyuncak T V, Oyuncak Avı T V, Ya Meraktan kanalı var arkadaşlar aynı şekilde. E, böyle farklı farklı türde de var yani anlayacağınız gibi. Eğitim kanalları var, korku kanalları var, şarkı kanalları var, eğlence falan var yani, yok teknoloji falan var. Şimdi göreceksiniz zaten. Sonra arkadaşlar Duygu Köseoğlu var oyun kanalı. Gereksiz Oda var. Aynen o şekilde oyun kanalı. Mavi Slime, Webtekno, Duymadım Deme, Duymayan Kalmasın, Tepki Kolik, Amaçsız, Oyun Bros Zamanı, Nova Prospect, e, Wolverine Gaming, Ümidi, Anıl Piyancı, Yabancı Oyuncu, Ç-, Turgut Ekim, Koca Karı Ansiklopedisi ve Pratik Adam arkadaşlar. E, Pratik Adam'ın, e, kırk sekiz bin abonesi var. Diğerlerinin zaten çoğunun abonesini internet sayesinde Social Blade'den veya Live Subscribe Count'tan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. There's something about that work, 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 work. When you have